Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Bu videoda FUT Champions'ın ilk bölümündeyiz. FUT Champions'ın ilk 5 maçımı oynayacağım. Sonraki 5 maçımı da yayında oynayacağım. Böyle böyle pazara kadar yine bitireceğiz bu müsabakayı da. Evet, yine heyecanlıyım. Umarım bu hafta daha iyi şeyler yaparız. Kadromuza herhangi bir değişiklik yok ama böyle ruh olarak daha böyle bir kendimi iyi hissediyorum. Umarım maçlarımızı kazanırız. O zaman haydi uzatmadan videoyu geçelim. Evet, ilk rakibimizin takımı geldi. Bu nedir hocam, bu nedir? Kafi diye bir takım. İnanılmaz bir takım. Böyle bir şey yok. İlk maçtan bu nasıl geliyor ya? O nasıl bir koşuştu öyle Kylian Mbappe? Dur bakalım. Dur bakalım. Allah attı galiba. Oh. Goretzka iyi pas geldi şimdi Mahrez'e. Hadi oğlum Mahrez. Hadi oğlum Riyad Mahrez. Riyad Mahrez. Riyad Mahrez. Girdim. Ver. Oh. Hayır. Güzel müdahale. Şimdi verdim pasımı yeniden. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne iyi pas geldi. Robert Lewandovski vurmadı. Vur Lewandovski. Perde açılıyor be. Perde açılıyor. Çok güzel gol. Gol kaçırmamamız gerekiyor bu rakibe karşı. Kevin De Bruyne. Ben işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit. Çok güzel be. Çok güzel tahmin. Hadi oğlum. Hadi oğlum Heung min son. Heung min son. Hayır. Bu kadar gol kaçmaz. Sayın Maximin. Ya attı. Net attılar. Yok böyle bir şey yok ya. Mora attılar bu sefer. Hiç şey yok. Hiç affı yok rakibin. Her geldiğini atıyor diyebilirim. Bir maçın başta kaçırmıştı. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimizin kadrosu geldi. Bilmiyorum siz fark ediyor musunuz ama her haftanın ilk maçında çok zor rakipler geliyor. Normalde böyle bir şey olmaz da bu sene kanunu değiştiler, bilmiyorum. Rakibimizin takımı böyle bir iyisi var, bir kötüsü var. Bir iyi oyuncu var, bir kötü oyuncu var. Bakalım neler bizi bekliyor. Orta geliyor şimdi, kafa gelmesin, gelmesin kafa. Yapmayın çocuklar, yapmayın. Böyle goller yemeyelim artık. Heung min Son iyi gittik. Heung min Son güzel. Devam et Heung min Son. Kevin De Bruyne. Oo, Kevin De Bruyne. Adam adam be. Aferin lan De Bruyne. İnanılmazsın sen ya. Aa, Felix. No. Sadio Mane. Abi nasıl bu kadar basit atıyor ters ayağıyla ya. Kyle Walker çok güzel oynadık. Devam et, devam et oğlum. Ne olur devam et Mahrez. Hadi Mahrez, buna çok ihtiyacımız var. Mahrez. Penaltı. Hocam penaltı. Evet evet evet, penaltı verdi. İçeride kimse yoktu. Şut çekmiştim arkadaşlar. İçeride hiç kimse yoktu. Adam niye müdahaleye bastı bilmiyorum. Umarım bunu değerlendiririz. Hadi be. Kevin De Bruyne. Hadi be.
Ne olur be. Yes! Şimdi 2-2. Hadi oğlum, bunu devam ettireceğiz. Hadi. Lewandovski. Şanslı anı benim için orada. Mahrez. Mahrez, bu senin için bebek oyuncu olması gerekiyor Mahrez. Yapma Mahrez ya. Güzel pas. Hadi git. Mertens gitti. Mertens gitti. Sakin, sakin, sakin. Bu gol. Dakika 77. Sakin olmamız gerekiyor. Rakip iyi oynuyor. Rakip iyi oynuyor. Adama. Çok güzel. Oha. Oha. Arkadaşlar yani yediğimiz gol açısına bakın ya. Bu nedir hocam? Oo! Maşallah maşallah. Kalesine gelen 3. şuttaydı. Mahrez git. Ver pasını. Sen de ver. Vur. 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 Gol. Gol be. Gol. Gol. Dakika 89. Yes. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimizin takımı geldi. Bence iyi bir takıma sahip. Ama yani böyle eksik yönleri de var değil. Yani yok değil yani. Alabiliriz. Önceki rakibimizle böyle eşit gibi kadroları. Bakalım bizi yine neler bekliyor. Ya bu nasıl bir internettir hocam? Allah aşkına söyleyin bana ya. Ben neredeyim, adam nerede ya? Oho. Heung min Son. Çok kıvrak oynuyor. Çok çok kıvrak oynuyor. Ama böyle de olmaz ki ya. Böyle de ciddi söylüyorum olmaz abi. Bu nedir ya? Tamam neyse, hadi bakalım. Oho, maşallah maşallah. Bizim savunma açık arkadaşlar. Bizim savunma açık. Gelene geçene gol attırıyoruz. De Bruyne iyi pas. Devam et Mahrez oradan. Elastiko yer, Elastiko yer. Yok artık Pop ya. Yok artık ya. Hadi. Buna ihtiyacımız var ya. Ya buna ne olur ihtiyacımız var ya. Lewandovski arka çektik. Yes! Yemin ediyorum Pop'un orada parmakları uzanacak diye korktum ya. Yeter ya. Bize bir sal be kardeşim. Ondan Heung min Son'a ya kardeşim verin şu pasını, evet. Hadi lan Lewandovski. Hadi lan Lewandovski. Robert Lewandovski iyi pas geldi. Minson ondan gelmedi, ver pasını yeniden. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne harika döndük. Harika döndük. Hayır. Heung min Son. Atar abicim atar. Biz böyle mal gibi kaçırırsak o golü. Biz öyle mal gibi kaçırırsak o golü. Atar adam. Yok abi yok, adam gol kaçırmıyor ya. Ya. Güzel. Goretzka. Hiç kaçırmaz. Hadi Riyad Mahrez.
Pastık topa, atmalısın artık bunu. Çok güzel gol. Evet, sıradaki rakibimizin takımı geldi. Sol bek oynuyoruz tepeyinde Knicks. İtalyan takımı ve ilk defa geldi şu anda İtalyan takımı. Evet, bence güçlü bir takım. Güçlü bir takım, zorlanabiliriz. Dur dur dur. Oo, Joe Gomez be. Adamsın lan Gomez. Şimdi hadi oğlum ver şu pasını. Ama iğrenç bir pas geldi. Oha! Kevin De Bruyne! O nasıl bir hata? O nasıl bir hataydı öyle? Aman Allah'ım. Adam De Bruyne'nin üstüne doğru koştu. İzleyebiliyor muyuz? İzleyemiyoruz. Neyse. O hayır hayır. Çok güzel döndü. Çok güzel döndü. Tebrik ederim. Çok güzel goldü. Heung-min Son'a doğru. Heung-min Son. İyi pas geldi yine Lewandovski. Leon Goretzka. Robert Lewandovski yok artık ya. Hata geldi. Hata geldi. Hata geldi. Riyad Mahrez. Çok güzel. İğrençmiş. Hayır. Oha! Arkadaşlar kimse kusura bakmazsa ben bu golü kabul etmiyorum ama ya. Heung-min Son. Güzel pas. Oo, ortalığı yaktık, yıktık, geçtik be. Kevin De Bruyne aferin. Şimdi bir de oyuncu değişikliklerini yapalım ve bu maçı alalım. Güzel müdahale. N'Golo Kante'den kimse bunu beklemezdi yine. Çok güzel. Lacazette çok güzeldi. Ver pasını. Harika top değil. İğrenç bir top. İğrenç bir top. Walker be. Ne güzel de dikildi orada. Şimdi Aubameyang. Aubameyang. Pierre-Emerick Aubameyang verdi pasını şimdi Dries Mertens olmadı. Aubameyang. Hayır ya. Serge Gnabry. Varane müdahale etmemiz gerekirdi. Ribery. Frank Ribery. Penaltıyı aldı adam. Evet, Kesi geliyor. Kesi. Attı. Evet, son rakibimiz geliyor. Ama ben bıktım artık ya. Ya ben bıktım artık ya. Ya adamın kadrosu kötüyse kendi iyi oynuyor. Kendisi iyiyse takımı iyi oluyor. Nedir bu ya? Of. Bir oyun. İyi pas geldi Heung-min Son. Hadi Heung-min Son. Hadi Heung-min Son. Ver pasını. Güzel pas. Hadi oğlum vur çopa. Gol be. Gol hadi. Goretzka. Vurmadık. Lewandovski. Çok güzel bir gol. Leon Goretzka. İyi pas geldi Mahrez'e. Mahrez at oğlum şunu ya. Aferin. Bu başta da gol kaçırmıyoruz maşallah. Mahrez. Adam oynamıyor. Çok güzel.
Evet beyler, adam oynamıyor. Benlik hiçbir şey yok yani. Adam oynamıyor. Muhtemelen ben burada artık top falan süreceğim. Gol atmam artık. Evet arkadaşlar, maçlarımı tamamladım, oynadım ve bitirdim. Yani gerçekten benim hesabımda olmayan şeyler bol bol oldu. İlk 3 maçımı tamamlamıştım. Bir galibiyetim vardı henüz. Sonraki 2 galibiyeti alırım dedim. Hani motive girdim en azından oraya. Onu da olmadı. Son bir tane galibiyeti aldım. Rakibimiz berbat oynuyordu zaten son maçtaki. Yani hep hesabımda olmayan şeyler oluyor bu FUT Champions'ta. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Ama umarım daha güzel şeyler bizimle olur hep. Evet, videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.